Merhaba. dokuz Ağustos'ta Kova burcunun on yedi derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Dolunayın Sabian sembolü Kova on sekiz derece, maskesi düşmüş bir adam. Gerçeklerin ortaya çıkması gibi bir durum anlatılıyor olabilir elbette. Beklenmedik bir durum fakat. Bir konu, durum ya da kişiyi olduğu gibi görmek anlamında olabilir. Zannettiğimiz, hayal ettiğimiz, beklediğimiz gibi değilmiş diyebiliriz. Burada tabii karşılıklı olarak düşünmemiz gerekir bunu. Biz bunları yaşıyor olabiliriz ya da yaşatıyor olabiliriz. Yeni bir plan yapmamız gerekiyor olabilir tabii ki böyle bir durumda. Koşullara adapte olmaya çalışmamız, stratejik davranmamız gerekiyor olabilir. Önemli kararlar vermemiz gereken bir zaman olabilir. Güneşin Sabian sembolü Aslan Burcu on sekiz derece bir kimya öğretmeni. Bir konuda eğitici, öğretici, lider, rehber konumunda olmak anlamında olabilir. Ya da böyle bir kişiyle karşılaşmak, ondan faydalanmak anlamında da olabilir. Çünkü burada biz de öğretmen pozisyonda olabiliriz ya da böyle bir kişiden faydalanmak, böyle bir kişiyle karşılaşmak anlamında da olabilir. Bir konuda denemeler yapmak şeklinde de gerçekleşiyor olabilir. Bir sorunun nasıl çözüleceğiyle ilgili ya da nasıl bir sonuç alınacağı ile ilgili teorik bilgileri, düşünceleri uygulamak anlamında olabilir. Bazı tahminlerimizin isabetli olmadığını öğrenebiliriz bu şekilde. Ama denemeye devam ederek en uygun çözümü de bulabileceğimizi bilmeliyiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.